Size başlangıç yayları, nasıl başlayacaksınız, okçuluğa başlarken nelere dikkat edeceksiniz, bu spora ne kadar önem verdiğini önce bir kez yıllarımı vereceğim. Hiçbir şekilde geri adım atmayacağım. Ok atmak nasıl bir duyguymuş bu yayda tattım. Akıllı telefon alacağına bir yaya. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Ben e, korona günlerinde bir söz vermiştim. Şu anda zaten pek koronayla pek bir muhabbetimiz kalmadı ama zaten yalnız bir yerdeyiz. Girişe kapalı bir bölgedeyiz. O yüzden size başlangıç yayları, nasıl başlayacaksınız, okçuluğa başlarken nelere dikkat edeceksiniz, bunlarla ilgili küçük bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Birkaç tane yay getirdik. Ee, bu yayları alırken, satın alırken, kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Onlarla ilgili küçük bir bilgilendirme yapacağım. Şu maskemi bırakayım. Maskeyi de nereden aldığımı merak ediyorsanız ben link bırakırım aşağıya, tamam. Başlangıçta genellikle hafif küçük bir yay tavsiye edilir. Gördüğünüz gibi. Bu Konuralp Okçuluğun başlangıç setinde bulunan kepaze yay diyebildiğimiz e, ama başlangıç genellikle çocuk seviyesinde bir yay olarak gayet hafif ve küçük bir yay. Hani yay boyutu olarak yaklaşık bir metre civarında. Bunu tavsiye ediyorlar. Ama ben bu yaylarla başlamanızı eğer ki yaşınız on üç on dörtten büyükse kesinlikle tavsiye etmiyorum. Niye tavsiye etmiyorum? Bu yayla başladın. iki ay kepazeliğini yaptın. Eyvallah. Atışa geçeceksin. Bu sefer ne olacak? Yayın gücü sana yetersiz gelecek. Çekeceksin, attığında okun düşüşü seni rahatsız edecek. Okun ip gibi gitmesini isteyeceksin. Daha güçlü bir yay isteyeceksin. Buna eminim yani. Başladın ama hafif bir yayla başlamak eyvallah güzel. Buna iki yüz iki yüz elli lira verdim. Bak çocuğunuz varsa, küçük bir çocuk başlayacaksa evet olur. Ama yetişkin bir, en azından spor geçmişiniz varsa, daha önce herhangi bir sporla az veya çok uğraştıysanız zaten bizim genlerimizden getirdiğimiz bir miras var. Bu miras bize sırt kası olarak, anatomik olarak gelmiş. Bunun için okçuluğa başladığınız o kadar hızlı ilerleyeceksiniz ki. Ya diyeceksiniz hani başka bir sporda bu kadar yol kat edebilir miydim? Bunu kenara alayım. Bu yayı on yaş altındaki bir çocuk için başlangıç olarak evet e, alabilirsiniz. Yanında üç tane ok, kiriş, yay iki yüz elli liraya geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Biz buraya gelen misafirlerin çocuklar için getirdik bu yayı. Bunu kenara alıyorum. Ama dediğim gibi on yaşından büyüksün. Belli bir spor geçmişim var. Hemen devreye. Yok bu girmiyor. Bunu çekeceğim. Taleplere göre değerlendirmesini yapacağım. Kundaklı yay, Tatar yayı. Bunun incelemesini yapacağım. Bunu da kenara alayım. Şimdi başlangıç için birçok firma, birçok bölgede çok ustamız var. Bu konuya değinmiş, bu konuyla incelemeler yapmış.
Bir sürü, nereden baksanız Türkiye'de bin bin beş yüz civarında okçuluk ilgilenen, yaylarla ilgilenen Şevket Benlioğlu var, e, Alper Gülersoy var, bir sürü insan var. Ve bunlar da mesaj attığınızda en az bir gün içinde dönerler, eminim yani. Okçu Talha var, Varoğlu var yani. Bir sürü insan var ama internette video olarak çok az bilgi var. İnsanımız artık okumayı sevmiyor. Ne yazık ki. Biz alıyoruz, okuyoruz ama ne yazık ki bunun bir karşılığı olmuyor. Onun için başlangıç için otuz beş kırk beş libre arasında bir yay seçerseniz, hani bu sizin hem acemiliğinizi hem de ileride okçulukla hedefleme konusunda bir tık sizi ileriye taşıyacaktır. Bunun için bu tarz otuz beş kırk beş libre arasında, eğer ki bir kadın kullanacaksa bu libreyi biraz iki üç düşürebilirsiniz ama otuz sekiz kırk libre civarı gayet yeterli olacaktır. Şimdi niye böyle bir yay tavsiye ediyorum? Bu yayı aldığınızda kepazelik çekmeniz gerekecek. Evet. Kepazelik illa yayla mı olur? Hayır. Sizin bilye oynamanız bile bir kepazeliktir. Bu BİM'e, A yüz bir'e geliyor. Spor mağazalarında bolca bulabileceğiniz bu elastik yaylar var, bantlar var. Spor bandı diye geçiyor. Bunları alıp kepazeliğinizi en azından, zaten kepazeliğin amacı nedir? Kasların okçuluk formuna alışması. Bunun için ne yapıyorsun? Bir tane, bende vardı evdeyken, bir tane bu spor bantlarını alıyorsun. Fazla pahalı da değil. üç tanesi on lira mı yirmi lira mı ne? Bunları alıp formunu koruduktan sonra, hani bu atış formuna vücudumuzun ve kasların alışması gerekiyor ya. Bunu ayarlamak için evine aldın bir bant. Sadece ok atar gibi çekip çekip bırakıyorsun. İki taraf için de yap bunu. Çünkü zannediliyor ki sadece atış kanadı kullanılıyor. Ama diğer kanat da okun stabilitesi için kullanılıyor sürekli. O yüzden bu tarz bir yay alıyorsun, bant alıyorsun. Evinde kepazeliğini bir hafta. Üç parmakla başla. Çok mu zor geldi? Üç parmakla devam et. Sonra tek parmak. Türk okçuluğu için diyorum. Tek parmakla devam edersin. Zaten bunlar paketten üç tane çıkıyor. Bir süre bu bantla idare ettin. Kendini bir tık gelişmiş hissediyorsun. Bir haftada iki bantla dene. İki bandı üst üste koy, iki bantla dene. Ardından üç bant kepazeliğini böyle atlatmış ol. Kepazelik sürecin bitti. Tamam, artık yavaş yavaş atış yapacaksın. Düzgün bir yaya geçeceksin. İşte az önce iki yüz elli lira diğer yaya verseydik bu yayı ben altı yüz liraya falan almıştım. Fazla değildi yani. Hani dolar arttı, maliyetler arttı, yayların fiyatı da arttı. Onu biliyorum ama aldığım zaman için söyleyeyim, aynı fiyatlardaydı. iki yüz elli altı yüzdü. Bunu aldın iki yüz elli, kepazeliğin geçti. Sonra tekrar bunu alacaksın. Bu yay ne olacak? Çöp. Direkt bunu alıyorsun. Kepazeliğini spor bandıyla yap. Spor salonunda yaylar var. Onlarla yap. Evinizde bir sürü malzeme var. Yaparsınız. Hamur yoğurarak yap. Yap yani. Kil yoğur. Bir şekilde o geçecektir. Sırt kaslarına e, Atış yaptığın müddetçe bu geçecektir. Sonra böyle bir yayla başladın. İşte attığında ok ip gibi gidince öyle bir zevk alacaksın ki bu sporda. Ben onu istiyorum. iki yüz elli iki yüz lira çöpe atmayın. Ha çok mu istiyorsun ayrı bir kepaze yayım olsun? O zaman P V C boruyu al. Eğer isterseniz onun da videosunu çekerim. P V C boruyla çok rahatlıkla bir kepaze yayı yapabilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Aynı form, aynı amaca hizmet edecektir. Yani şu hafifliğe bakar mısın? Bak. Zorlanmadığımı görüyorsunuz. Aynı şeyi spor bandıyla da yapayım. Sadece formu yay gibi ama çocuklarınız için evet olabilir. Bakın neredeyse aynı gücü kullanıyorum. Bu yaklaşık on sekiz yirmi libre olsa gerek. Bunda pek bir farkı yok. Şimdi ee, bahsettiğim gibi evet ben bu spora yıllarımı vereceğim. Hiçbir şekilde geri adım atmayacağım. Maliyeti önemli değil. Beni uzun yıllar götürsün diyorsan, şunu açalım. Uzun yıllar götürsün diyorsan, burada da devreye daha kaliteli Veik. Veik'te de güzel yaylar var, seçenekler var. Dediğim gibi siz yorumlara yazın. Ya abi biz işte yay alacağız. Güzel bir bilgilendirme istiyoruz. Gerekirse canlı yayın açarız. Birkaç tane bu işin üstadıyla konuşuruz. Ben uzun yıllar yapacağım. Maliyeti önemli değil. Kaliteli olsun. Gerçek bir yay olsun. Otantik manada. Gerçek bir Türk yayının bütün formunu taşısın diyorsan burada da devreye hani biraz daha cebinizden para çıkacak. Ben bunun için bu yayı eşim kullanıyor. Bunu da ben kullanıyorum. Böyle bir e, Grozer marka yay aldım. Uzun yıllar kullandım. Yani okçuluğa başladığınızda diyorum ya sürekli değişiyor zaten ihtiyaçlarınız. Kaslarınız gelişiyor, vücut formunuz alışıyor, parmaklarınız gelişiyor vesaire. Ve bu yayla, bu yayla ben kepazeliğimi attım. Evet, hiç kepaze yayı kullanmadım. Uzun süre bunlarla boş çekiş yaptım evde. Ardından bu yaya geçtim. Öyle bir zevk aldım ki okçuluk neymiş? Hani o yüzden ya abi ben geri adım atmayacağım. Zamanım var. Bir miktar birikmişim var. Akıllı telefon alacağına bir yaya. Yani bu kadar akıllı telefonlara yöneliyoruz. Onu alacağına bir tane yay al. Ucuz bir telefon al. Böyle bir yay aldım. Ee, yaklaşık bir buçuk iki senedir kullanıyorum. Eyvallah etmedim. Ve atışı o kadar zevkli geliyor ki bana. Anlatamam yani. O yüzden tavsiyem bu spora ne kadar önem verdiğini önce bir kestir. Evet ben bu spora önem veriyorum. Geleneksel Türk kültürüne önem veriyorum. Bu sporu yapacağım diyorsan böyle bir yay alacaksın. Veik'tir, Grozer'dir. Alparslan gibi yaylar çok narin. Onları tavsiye etmiyorum şimdiki etapta. Çünkü biz bir tane kırdık.
Kaliteli, sağlam, otantik bir yay al. Hem zevkini al hem de bu sporda daha hızlı ilerle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kepaze yayı işini burada hani gene yorumlarda cevaplarım. Burada bitirmiş olalım. İlla kepazelik diye üç yüz dört yüz lira bir kepaze yayına vermeyin. Orta kalite bir yay alın. iki sene götürsün sizi. Sonra büyük bir yaya geçin. Eyvallah, buna kabulüm ama tutup kepaze aldım. altı yüz lira verdim, yedi yüz lira verdim, normal bir yay aldım. Ondan sıkıldım, yeni bir yay aldım. Yapmayın. Kendinizi güzel planlayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda hangi konulara değinmem gerektiğini, e, istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre cevaplamış olayım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.